Mekke'ye gideceğimiz belirlendi. Zaten Cidde denilince sen gel bendeki ben hayatımda ilk defa gidiyorum. Yani çok da geç kaldığımı biliyorum ama her şey bir nasip meselesidir. Nasip yoksa yok. Şimdi her neyse bu Merve Say bu 7 defa gidip geliyorsun. Evet. Onu yaptım Hüseyin. Zaten gece 2 miydi, 2:30 muydu biz oraya geldik. İhramları giydik filan, tavafımızı yaptık ve tam tamamladım, 7'ye tamamladım, sabah ezanı okunuyor. Merdivenden çıktım. Yıllardır yöneldiğin Kabe karşında. Bana demişlerdi ki uçakta kulakları çınlasın. Hocam şöyle bir rivayet vardır. İlk giden, ilk ziyaret eden Kabe'yi ilk gördüğünde kalbinden ne geçirirse Allah onun o duasını kabul eder. Şimdi Hüseyin, kendi nefsim için bir şey istemedim. Tek istediğim şey Ya Rabbi Türk milletini tohumlarında emin kıl dedim. Çok şükür. Yani sonra birdenbire bu işler başladı.